Dağınık oluyor.
Hiç düzelmiyor.
Bu masada hiçbir şey düzelmez kardeş. Nereye atlayak sen seç.
En yoğun yere.
Atla hadi seç. Atla.
Bereketli bağ.
Olur.
Hadi.
Herkes burada ha.
Ne güzel işte hemen öyle. Yeni oyun gelecek.
Hı. Yanımda şu an 6 kişi gördüm kanka.
Aga ben de. Burayı kazanan kazanır.
Aynen öyle vallahi.
Silah bulmaya bakak da.
Silah buldum, bir de pompalı. Şu an şurada pompalı. Ha tamam. Bir şey daha buldum.
Çatışma mı dönüyor lan?
Botlar.
Botu boş ver ya. Birini düşürdüm.
Tamam bir saniye, bana biri sıktı kanka. Geliyorum hemen. Hemen geliyorum.
Birini öldürdüm.
Lan bu botmuş ya, anasını sikeyim ya. Kanka bot olduğunu da anlayamıyorum ki adam bazen.
Kostümlü mübarek.
Kamera bir siktir.
Abi şu müzik neden çalıyor ya? Gerçekten bu oyunda müzik çalması kadar iğrenç bir şey yok. Ya git şuradan bot. Bir de canı da çok abi, ben mermiyi buna harcamak istemiyorum.
Bu bir de boss boss. Ben öldürdüm ya tam. Oğlum bot beni öldürecek lan. Mertcan var mı bir şey kanka?
Arkada adam var lan. O öldürüyor seni.
Yok lan, bot öldürüyordu beni.
Öldürdüm. Bot mu öldürüyor?
Var mı destek?
Aha gerçek adam.
Tamam geliyorum.
Öldü. Allah kahretmeye, canım bitti. Aga can bul bir yerden. <laughs> Adam var.
Buldum. Nerede?
Canım iki. Bilmiyorum, düştü çünkü onun arkadaşı vardır.
Canı bir. Canı bir kanka, dışarıda canı bir. Ne olur gel.
Ya benim de bir.
Ne olur gel kanka. Hemen öldürürsün lan. Oğlum o silahla mı sıkıyor? Bir lan canı bir bir.
Aa.
Sen şu an 100 kalkanım var. Öldür şunu can yenilemeden hadi. Duydun?
Dayı. Nerede lan?
Bilmiyorum kanka.
Ya Allah kahretmeyin.
Benim kartı al, benim kartı al, tamam siktir et. Benim silah al, kartı al kanka. Tamam şu iki silahı da al. Aynen. Moru da al kanka arkadaki. Pompalı. Ondan sonra git. Aynen. Tamam şimdi git. Can yenile, can yenile. Sargı vardı bende, onu al. Yine anla ki öldüm ya. Yine anla ki öldüm ya. Aha sargı var.
Burada bir yerde.
Nereden biliyorsun?
Bilmiyorum, öyle hissettim. Dur, canlandırma şeyi burada ya.
Hı.
O da buradadır ve arkadaşım bekliyordur diye düşünüyorum. Ne sardık be.
Hı. Sardı bizi aga ya. Sen bana bas hacı. Diğer taraftan. Neyse. O bot var ya kafama kafama vurdu ya.
Ne lan 3 yıl mı sürüyor bu ne Allah'ım.
Hmm. Ben şimdi havadan izleyeceğim seni.
Etrafa bak.
Kimse gözükmüyor.
Ben silahını vereyim.
Alırım alırım. Dur bekle, bir diğer silahları alalım. Mertcan yanıma gel bir.
Şu silahı al da yer açılsın ya. Keşke sen de al.
Dur. Gel yanıma. Lan geldiydim ben sana. Hı. Gel yanıma, yanıma gel.
Attım silah.
Sana gelmiyor mu can? Ha.
Geliyor geliyor.
Yanımda bekle oğlum. Yanımda olmayınca gelmiyor.
Can değil ki kalkan mı?
O da veriyor. Kalkan da can da veriyor herhalde. Ha şuradan şundan al.
Can vermedi. Kalkan.
Şu gazozdan bir daha alayım ben.
<coughs> Ay anam şimdi. Kamerayı öldürdüm.
Ne oluyor?
Kamerayı patlattım ya. Mal gibi gelmiş kamera kamera diyor. Çatışma var kanka 165'te falan.
Mermi sıkıntım var ya.
Benim de vallahi hiç mermi yok. Ama buluyorum şu an. Karşıda karşıda 119.
Bize mi sıkıyor?
Hı-hı.
Bak boş ver o zaman ya, mermi harcamaya.
Kanka öldürürsek ama mermi alırız bunlardan. <coughs> Çatışmıyoruz mu lan?
Ben göremedim ki.
Öldürdüm birini. Kanka 150'de ya. Gördün mü sen de?
Gördüm. Hı hı.
Ben gidiyorum ya, ne olacaksa olur amına.
Ya mermi sıkıntım olmasa ben
Kaç mermi var oğlum? 30 yok mu amına?
var.
Ha öldü benim vurdu.
Lan kaç kişi var?
Çok kişi yok lan. Ben 7 kişiyi 4 mermide aldıydım ama.
Ayak aya nasıl çıktın lan?
Çıkarım.
Fizik kurallarına ters anasını satayım.
Geldi arkanda. Öldü.
Orada bir çatışma dönüyor hala. Şurada.
Öldürdüm. Öldürdüm. Bir tane daha var.
Biri daha var. Öldü.
Onu da vurdum.
O nerede?
Burada bir yerde. Önümde. Öldürdüm.
Tamam, bu da öldü.
Ben ne yapıyorum oğlum? Bu direkt öldü. Bir tane daha var. Dur. Öldü. Yukarıda biri vardı. Yanlış duymadıysam. Orada bir sürü mermi alırız kanka şimdi. Aha buldum.
Biliyorum.
Öldü.
Bu da direkt öldü. Şuradan mermileri toplayıp geleceğim acı sana. Mermi bulabildin mi sen bir daha?
Aga şurada.
Nerede lan? Hay amına koyayım. Hay amına koyayım, kalkanımı eritti ya piç. Oğlum bir canım kaldı yine. Allah'ınızı tövbe tövbe ya şimdi.
Onun da kalkanı yok. İki kişi.
Tamam kanka da bende bir canım var.
Maçı.
Keskin nişancının da mermisi bitti yani. Anasını avradını böyle iş.
Ya ananı satayım keskin nişancı. Hadi be.
Ka ben bir evlere sığınıyorum ya şöyle.
Ama bu da kediyle savaşıyorum. Anasını sattığımın oyununda.
Neyle?
Kedi.
Oğlum keskin nişancının mermisi bitti amına koyayım.
Tren gelir, hoş gelir. Ley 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 mi ley. Alana gidelim boş ver.
Aynen aynen. Ama buradan bir şeyler almam lazım benim. Herhangi bir mermi falan.
Mermi mermi.
Nasıl durum mermide şu an?
Artık her yere canlandırma koymuşlar la.
Daha iyi değil mi kanka?
İyi oyuna dönme şeyin oluyor.
Sensin değil mi o?
<laughs>
Daha demin keskin nişancıdan mermim bitti amına koyayım.
Benim de 4 kaldı.
Ben şunu içiyorum. Fazla uzaklaşmayalım.
Spiderman için mübarek.
Oğlum alana ne kadar gitsek de alana gidemiyoruz gibi amına koyayım ya.
Alan geldi ha.
Aynen amına koyayım. Ben alan daha var ya, saniyesi var sanıyorum. Siktir ya, çok yanlış yaptık amına koyayım. İyi Allah'tan o kadar uzakta değil.
Neyse. En azından hızımız da fazla biraz.
Hem hızımız fazla hem alan yavaş kapanıyor ya. Sen neredesin?
Alamıyor.
İyi alandayız, okey okey, tamam tamam.
Yanındayım ya.
Vallahi dağları keşiş gibi çıktım amına. Değil mi? FPS niye 75 kanka?
Onu bilmiyorum. Abi koca 4-5 şey böyle mermi duruyor topa. 3 mermi veriyor.
Biri var mı? Sen mi sıktın?
Sıkmadım.
Birileri bir şey kırıyor. Sen misin o?
Benim kıran benim.
Tamam.
O neydi lan?
Hiçbir fikrim yok. Bir can var bulsam var ya kanka, sıkma gözünü seveyim. Ha kapı.
Can var bende.
Kaç var? Ne var? Hangisini var?
Evet. Medkit var.
Medikit'i. Vallahi alırım medikit ya bir tane. Şey mermin nasıl? Tüfek mermi. Uf, çok güzel bir yere girdim ben.
Attım ben buraya.
Oy. Kanka ben burada bir şey buldum. Gelmek istersen bir gel. Altın silah buldum kanka.
Merhaba. <laughs>
Merhabalar efendim, merhabalar. Al al şunu al. Şunu da alayım ben. Mermi nasıl mermi? Var değil mi mermi?
Var.
Nereye attın medkit'i kanka?
Yukarı attım.
Yukarı attın. Niye kendini orada kırıyorsun o zaman? Deli.
Ben böyle bir adamım işte.
<laughs> Böyle bir yavşan bir insan.
Hey. Şimdi bir haysiz.
Bir dakikaya alan geliyor oğlum ya. Keskin nişancıyı kaçırdım.
Buldun mu?
Buldum buldum da. Burada bir tane keskin nişancı var dışarı.
Hani kendi anasını satayım dibimizde alalım.
Ha, alana gitmiyormuşuz. Ha koş alana koş. Yine rastgele ölmemiz yok mu kanka şurada? Tamam var ya şöyle rastgele amına koyayım. Biz dün akşam oynadık mıydı lan? Oynadık değil mi?
Oynadık.
Aynen. Lan oğlum yapma şöyle şeyler.
<laughs> Yaptım kalktım. Ay ne güzel kaydık lan.
Oyunda kaymak çok keyifli. Bak burada pingim 26 amına koyayım. FIFA'ya giriyorum 400 amına koyayım.
Ben Allah belasını.
Çocuk.
Abi kullanmayayım ya.
17 kişi kaldı. Vay. Tam öyle giderken adam sniper'la kafana vuruyormuş oraya.
Bir headshot desem böyle geriye doğru ne güzel olur.
Aa cam var lan burada Mertcan, gel al.
Bende var ya hocam.
Burada birileri var ha. Kesin ileride birileri var. Bu ne oğlum? Nasıl bir fight kopmuş burada amına.
Herkes birbirini öldürmüş. Sonra da mermileri alıp kaçmışlar.
Hı. Hala mermi arıyorum da. Oğlum hala medikit var lan burada.
Tamam tamam.
2 tane, 3 tane medikitim var kanka şu an. Ne olur ne olmaz diye.
Bende de.
2 tane, 3 tane de kalkanım var.
Bende de 3 var.
50'lik kalkanım var 3 tane de. Mermilerin hepsi reloadlı mı?
Evet.
Oğlum bundan sonra ne yapacağız ki amına? Alana da geldik, tamam. Bence yukarıda şurada bekleyek ya.
Aga şu işareti kaldırıp mı ya?
Kal işaret mi var ki amına? Oha, ta oyunun ilk başındaki işaret varmış ama. Mertcan karşımıza
Seni oradasın zannediyorum bazen. Yanlışlıkla oraya gidiyor.
bir yerde bir çatışma olmuş kanka. Daha demin gösterdi de. Aa 330'da çatışma var. Görüyor musun bilmiyorum.
Görüyorum.
Adamları görmüyorsun ama değil mi?
Yok.
Alan alan alan. Siktir et her şey alan kanka.
Lan oğlum ters mi gelmişiz o kadar?
Ha. Ay, alan içindeydik de alanı çok terse attı şimdi. Kanka bence deparını biriktir. Ha ya da öyle yapalım. Sende o var, bizde o yok. Şu var gördüğüme sıkarım ha.
<laughs>
Tren geliyor. Trende olabilirler.
Yok ya kimse olmuyor. Tren alana doğru mu gidiyor? Trenin olayı ne?
Tren kanka, tren fay hattından gidiyor işte amına.
Hayatında.
Hı.
O kadar kötü yere alan attık ki yani. Kanka bizim tepeye çıkmamız lazım ya.
6 kişi, ikisi biziz değil mi?
Hı?
6 kişi.
Hı hı. İkisi biziz işte.
İkisi kediydi iki tanesi de. Kedi mi çalar? Abi mermi sıkıntımız var hala ya.
Kaç var lan mermi?
Oyun bitti ya. 90.
Ver lan, gel gel vereyim.
Kaç kişi?
Var biraz. Aha var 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 karşı kanka 110 15'te adam var. Sıkayım mı?
Sıkak.
Tamam dur bekle.
Abi ben bunu yakalayamam ki mübarek.
Lan bu sıktım mı amına koy.
110 vurdu.
Karşıda da var gördüm. Sana nişan alacak o.
Düştü o. Aşağıda biri vurdu. Aşağıda.
Yer yatırdım birini. Geldim.
Abi.
Allah'ıma canı bir ha. Öldüm amına koyayım. Bir canı kanka bir bir. Önümde. Onun da arkasından biri sıkıyor. İkisi de orada kanka. Biri de kayanın arkasında.
Ananın.
Diye geliyor geliyor sana doğru geliyor. Beni öldürdü. Seni bilmiyor ama şu an. Seni bilmiyordu kanka. Cana baksana Mertcan. Amına koyayım. Oy!
Uy.
Bir candın değil mi?
Evet.
Oh! Adam mal oldu ama var ya, mal oldu. Süper.
Saklambaç oynadım ya adam.
Pompalı süper değil mi ya?
Can.
Güzel maçtı.